Merhaba Metafrekans ailesi. Bugün evrenin en küçük yapı taşlarını inceleyen büyüleyici kuantum fiziğine dalıyoruz. Gerçekliğin gizemlerini keşfedeceğiz. Kuantum fiziği, atom ve atom altı parçacıkların davranışlarını inceleyen bir bilim dalıdır. Elektron, proton ve nötron gibi temel yapı birimlerinin etkileşimlerini açıklar. Latince ne kadar anlamına gelen kuantum kelimesi, enerjinin ayrık, kesikli miktarlarda var olduğunu belirtir. Bu ayrık paketlere kuanta denir. Kuantum mekaniği, moleküller, atomlar ve elektron, proton, nötron gibi temel parçacıkların özelliklerini açıklar. Kuark ve gluon gibi daha küçük yapı birimlerini de inceler. Kuantum mekaniği, parçacıkların elektromanyetik ışınımlarla, yani ışık, X ışını ve gama ışını gibi enerjilerle etkileşimlerini de kapsar. Bu etkileşimler, evrenin enerji alışverişi için temeldir. Kuantum fiziğinin temel kavramlarından biri, evrendeki her şeyin, yani ışığın ve maddenin, aynı anda hem dalga hem de parçacık özelliklerini sergileyebilmesidir. Bu duruma dalga-parçacık ikiliği denir. Bu ikilik, kuantum dünyasının en şaşırtıcı özelliklerinden biridir. Bir elektronun hem parçacık hem de dalga gibi davranabilmesi, algılarımızı derinden sarsar. Bir diğer önemli kavram ise süperpozisyondur. Yani bir kuantum sisteminin, gözlemlenene kadar aynı anda birden fazla farklı durumun bir kombinasyonu olarak var olabilmesidir. Bir parçacık aynı anda hem burada hem de orada olabilir. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi, bir parçacığın konumu ve momentumu gibi belirli fiziksel özelliklerinin aynı anda kesin olarak bilinemeyeceğini ifade eder. Birini ne kadar kesin ölçerseniz, diğerini o kadar az kesin bilebilirsiniz. Bu ilke, kuantum dünyasının doğasında var olan belirsizliği ve öngörülemez doğasını vurgular. Klasik fizikten farklı bir bakış açısı sunar. Kuantum bulanıklık, iki veya daha fazla parçacığın, aralarındaki mesafe ne olursa olsun, içsel olarak birbirine bağlı hale gelmesi ve birinin durumu değiştiğinde diğerinin de anında etkilenmesi durumudur. Bu, Einstein'ın uzaktan ürkütücü etki olarak adlandırdığı bir fenomendir. Bu inanılmaz bağlantı, parçacıklar arasındaki fiziksel mesafeden bağımsız olarak, ışık hızından bile daha hızlı bir şekilde anlık olarak gerçekleşir. Bu durum, evrenin yerel olmayan doğasına dair önemli ipuçları sunar. Peki kuantum fiziği kavramları, günlük yaşamımızda ne gibi somut uygulamalara sahip? Modern dünyamızın birçok temel teknolojisi kuantum prensiplerine dayanmaktadır.
Aslında kuantum fiziği, günümüzün en ileri ve vazgeçilmez birçok modern teknolojisinin temelini oluşturur. Bu teknolojiler, hayatımızı kolaylaştıran bilimsel gücü temsil eder. Örneğin, G P S teknolojisi, kuantum hesaplama sistemleri ve lazerler doğrudan kuantum fiziği prensipleri sayesinde geliştirilmiştir. Transistörler, M R görüntüleme cihazları ve atom saatleri de kuantum prensiplerine dayanır. Bu teknolojiler, kuantumun pratik gücünü gözler önüne serer. Hatta güneş panelleri bile, fotovoltaik etki adı verilen ve ışığın kuanta olarak enerji taşıdığı prensibine dayanan kuantum fiziğinin doğrudan bir ürünüdür. Kuantum fiziğinin bu derin ve gizemli doğası, bilim dünyasında ve ötesinde, kuantum fiziği ile metafizik arasındaki ilişkiyi oldukça tartışmalı bir konu haline getirmiştir. Bazı düşünürler, kuantum fiziğinin evrenin fizik ötesi yönlerini anlamaya yardımcı olabileceğine inanırken, diğerleri ise kuantum fiziğinin sadece gözlemlenebilir ve ölçülebilir fiziksel dünya ile sınırlı olduğunu savunur. Özellikle kuantum metafiziği adı verilen bir akım, insan beyinlerinin elektromanyetik dalga boylarında telepatik iletişim kurarak veya kuantum bulanıklık yoluyla ortak bir bilinç alanı oluşturduğu düşüncesini savunur. Ancak bu tür iddialar ve kuantum metafiziği kavramları hakkında beyinlerin telepatik iletişim kurduğunu veya ortak bir bilinç oluşturduğunu destekleyen henüz somut ve tekrarlanabilir bilimsel bir kanıt bulunmamaktadır. Metafrekans ailesi olarak kuantum fiziğinin bu derin ve karmaşık dünyasına yaptığımız bu yolculukta evrenin en temel sırlarını ve gerçekliğin doğasını aralamaya çalıştık. Kuantumun gizemli dünyası bize evrendeki her şeyin en küçük parçacıklardan en büyük galaksilere kadar derin bir şekilde birbiriyle bağlantılı olduğunu ve gerçekliğin algılarımızın ötesinde çok daha karmaşık bir yapıya sahip olduğunu açıkça gösteriyor. Unutmayalım ki evrenin en küçük yapı taşlarından, yani atom altı parçacıklardan en büyük galaksilere kadar her şey sürekli bir enerji ve bilgi alışverişi içinde titreşiyor ve dinamik bir değişim döngüsü içinde varlığını sürdürüyor. Metafrekans olarak temel amacımız, evrenin bu temel titreşimlerini ve enerji akışlarını daha derinlemesine anlamak, onlarla uyumlanmak ve böylece hem bireysel hem de kolektif olarak evrenle birlikte daha yüksek bir bilinç seviyesine yükselmektir. Bizi izlemeye devam edin. Çünkü Metafrekans ailesi olarak, bilimin sunduğu somut gerçeklerle spiritüelliğin derin içgörülerini birleştiren bu eşsiz kesişim noktasında, evrenin sırlarını çözmeye yönelik yeni keşiflere doğru heyecan verici yolculuğumuz kesintisiz bir şekilde devam edecek.